Bak Sungur abi çıktı. Açıkça söyledi. 70 yıl var diyor.
Evet.
Ya bir Nur talebesinin yerinde duramaması lazım.
Evet hocam.
Ya 70 yıl ya bir insan ömrü. Bak bir yaşındaki çocuk var ya, bir yaşında. Evet. Yeni doğmuş çocuk. İslam'ın Mehdi'nin gelişini, çıkışını hepsini öğrenip görüyor, bitiyor. İslam da bitiyor. Son artık başka yok ondan sonra, Müslümanlık yok.
Evet.
Yani 70 yıldan sonra başka Müslümanlık yok. Yani 570 yıl sonra öyle bir konu yok. Bak bu çok net, açık söyleyeyim. Peygamberimizin net sözü. Ve Müslümanları yanlış yönlendiriyorlar. Doğru söylemiyorlar.
Evet.
Ve gözlerine perde çekiyorlar Müslümanların. Bir hakikati fark etmelerini engelliyorlar. 70 yıl sonra bitiyor diyor. Ve 1545'te de yani 2120'de kıyamet kopacak.
İnşallah.
Yani bu bütün binalar, gökdelenler, fabrikalar falan bunların hepsi toz duman oluyor. Ha inanamıyorum diyor. Yazsın çocuğunun kolyesine veya kız çocuğu varsa yazsın. Tarih yazsın. Aynen dediğimi görecekler.
İnşallah hocam, evet.
Ya kardeşim bir kere bakın, İslam'ın dünya hakimiyetini göreceksiniz. Bunu görünce kıyamete de inanın artık.
İnşallah.
Yani bak, İslam'ın hakimiyetini görüp de kıyamete de inanmazsanız 150 hadis var bak, ispat ettim, bu tamam.
İnşallah.
Şimdi İslam'ın hakimiyetini göreceksiniz. O zaman 70 yıl sonra İslam'ın biteceğini bilin.
Evet hocam, inşallah.
Bak bittikten sonra İslamiyet tarihe geçiyor artık. Bir daha yok.
Evet.
Yani ne Musevilik var, ne Hristiyanlık var, ne Müslümanlık. Bitiyor.
Evet.
Yok. Kısa süre dinsiz bir cereyan olacaktır. Yani 2117'ye kadar falan yaklaşık.
Evet.
Dinsizlik cereyanı.
Evet.
Yani biraz Marksizmden, biraz faşizmden, işte biraz uzay dinlerinden, böyle abuk subuk karışık var ya, bu filmlerde falan seyrediyorsunuz. Böyle manyak gibi abuk subuk sistemler çıkacak.
Evet.
Ve millet birbirine saldıracak. O onu öldürecek, o onu öldürecek. Asıp kesecekler. Cinsi sapıklık yayılacak. Her yerde cinayetler yayılacak. Otorite kalkacak.
Evet.
Devletler kalkacak. Gençler çeteler halinde dolaşacaklar. O onu öldürecek, o onu öldürecek.
Evet.
İnsanlar ne yapacağını şaşıracaklar. Ondan sonra da son ikinci yılda da yani 2117 ile 2120 arasında da net dinsizlik oluyor. Artık yani tek bir Müslüman kalmayacak.
Evet.
Arkasından da kıyamet kopacak.
İnşallah hocam.
Ya kardeşim, Şeyh Nazım Hocam söylüyor. Said Nursi söylüyor.
Evet.
Elmalı Hamdi söylüyor.
Evet hocam.
Bütün ulema söylüyor. Ehl-i sünnet alimleri söylüyor. Ve hepsinin üstünde bütün peygamberlerin sultanı olan, bütün alemin sultanı olan Hz.
Evet.
Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Bakın 8 tane hadisle söylüyor.
Evet.
Ki benzetmelerle söylüyor ki değiştirmesinler diye.